Raporu alınca hemen izin çıkar mı? İyi, siz başvuru yapın o zaman. İşlemler uzun sürmez değil mi? Süper. Oldu, tamam. Görüşürüz. İyi çalışmalar. Müjdemi isterim. Hemen evlenebileceğiz.
Hemen mi?
Avukatla konuştum şimdi. Doktora muayene olup hamile olmadığımı kanıtlayan bir rapor alacağız. Avukat da gerekli izni çıkaracak. Sonra ver elini nikah masası.
İyi.
Sevinmedin mi?
Sevinmez olur muyum canım?
Hemen ev bakmaya başlayalım. Şevket?
Ya acele etmesek diyorum.
Niye?
Şu anda ev açacak durumum yok. Yani hiç değilse yaza kadar beklesek. O zamana kadar anca toparlarım kendimi.
Ben de iyice dağılırım. Milletin bize nasıl baktığını görmüyor musun? Arkamdan konuşmayı bıraktılar, yüzüme söylüyorlar artık. İmalı laflar, alaycı gülüşler. Benim tahammülüm yok artık.
Ben de senin kadar rahatsızım Ferhunde. Ama dediğim gibi uygun bir zamanı beklememiz lazım.
Ben daha ne kadar Gülşen'de kalacağım Şevket? Kovulmayı mı bekleyeceğim? Allah Allah ya.
Öğle tatilinde konuşalım mı?
Bak Şevket, milletin ağzını kapatmamız lazım. Madem ev tutamıyorsun, bir süre sizinkilerle kalırız.
Ne?
Durumun düzelene kadar.
Yani ailemle birlikte oturur musun?
Senden ayrı kalmaktansa otururum, ne var?
Ama bilmiyorum ya, bizimkilerle bir konuşmam lazım.
Daha ne konuşacaksın Şevket?
Canım yani haber vereyim demek istedim.
Şef kötü bakıyor. Kalkayım ben. Konuşuruz yine.
Tamam.
Deneme sınavının sonucu açıklandı. Sınıf üçüncüsü oldum.
Sen üçüncü olduysan vay o sınıfın haline.
Beğenemedin mi?
Ders çalıştığını gördüğümüz yok da onun için söyledim.
Anne, ben çalışmıyor muyum Allah aşkına?
Sofrada olduğunuzu unuttunuz galiba. Nasıl dolmayı beğendin mi Ali Rıza Bey?
Eline sağlık.
Böyle sonuçlar almaya devam edersem üst seviye sınıfına geçecekmişim babacığım.
Hadi bakalım.
Ayşe de yine yıldızı pek iyi almış babası.
Aferin Ayşe'me.
Sınıfta kırmızı kurdeleyi ilk ben takacağım babacığım.
Hadi bakalım.
Bir şey mi istedin Şevket?
Yo.
Ali Rıza Bey.
Efendim?
Çocuklar acele ediyor. Fazla uzatmayalım, bir an önce evlenelim diyorlar.
Kendileri bilirler.
Yani şöyle düşünmüşler, tabii iznin olursa.
İznim olursa mı?
Yani burada bizimle birlikte oturmak istiyorlar.
Aa, sahi mi abi?
Malum, şu anda Şevket'in ev açacak hali yok. Bizim de durumumuz ortada. Yani bir müddet idare edelim diyorlar. Şu zor dönemi kanatlarının altında geçirsinler ha, ne dersin? Teklif Ferhunde'den gelmiş hem de. Makul kızmış vallahi. <laughs> Şimdi kayınvalideyle oturmak isteyen gelin nerede? Ara ki bulasın.
Yanlış yapıyorsun Ferhunde. Ev ev üstünde olmaz.
Bak alınıyorum ama.
Saçmalama. Sen benim canımsın. Başımın üstünde yerin var. Ne kadar istersen kal. Sana git diyen mi var?
Yine de bir an önce gitmekte fayda var.
Seni kayınvalideyle birlikte düşünemiyorum. İsmet'in annesi 2 gün sizde kalsa kıyameti koparıyordun.
O da ne sevimsiz şeydi. Hoş yeni kayınvalidemin de ondan kalır yanı yok ya. Katlanacağız.
Yapamazsın sen. Cümbür cemaat yaşayamazsın.
Mecburum Gülşen.
Çocuk sana yaza kadar beklerim demiş işte. Acelen ne?
İş uzarsa suyu çıkar.
Şevket'in duyguları değişir diye mi korkuyorsun?
Duygularından eminim. Ama ailesine fazla düşkün. Aklına girerler, doldururlar, soğuturlar çocuğu, belli mi olur? Onlara fırsat vermeden hemen nikah yapmak lazım.
İnanmıyorum sana ya. 8 kişi birlikte nasıl yaşayacaksınız? 2 gün sonra hır çıkar.
Merak etme. Hepsiyle baş edebilirim ben. Hem geçici bir durum bu. Yaza kendi evimize çıkmış oluruz.
Farz et ki işler umduğunuz gibi gitmedi. Para biriktiremediniz, çıkamadınız. Ne olacak?
Biz çıkmazsak onlar çıkar.
Ha, dağdan gelip bağdakini kovmak hesabı.
Ben kovmam. Kendileri giderler. Hem de koşa koşa arkalarına bakmadan.
Vallahi senden korkulur.
Şaka canım. Hiç öyle şey yapar mıyım? Güzel oldu.
Bir şey söyledi mi?
Annem kahve yapıyor. Kendi aklınca cesaret toplayacak.
Fikret.
Hı.
Babam seni hepimizden başka sever. Sözüne güvenir. Onun için görüşün önemlidir. Sana fikrini sorarsa beni destekle ne olur.
Kusura bakma Şevket. Biliyorsun ben anneme değil babama çekmişim.
Buyur Ali Rıza Bey.
Sağ ol.
Ben mutfağı toplayayım.
Hı? Ben de sana yardım edeyim.
Efendim?
Çocukları çıkardın. Konuş hadi.
Ben senin konuşmanı bekliyorum. Ne diyorsun? Çocukların bizimle oturmasına razı mısın? Hem sıkıntı çekmemiş olurlar. İkisi de çalışıyor. İşten gelince hazır sofra bulurlar. Yani kendilerini toparlayana kadar tabii. Ha?
Sen bilirsin Hayriye Hanım. Sen idare ederim diyorsan bana laf düşmez.
Ay aşk olsun. Bana laf düşmez ne demek?
Yürü. Hadi gidelim. Üşüdüm ben.
Ben üşümedim.
Abi. Şşt. Abi. Abi yaşasın.
Babam tamam dedi.
Ne?
Annemin hakkını nasıl ödeyeceksin bakalım. Git elini öp bari.
Arada babama da teşekkür edersin artık.
Ne huzursuz şey ya. Hadi abi bakma sen ona. Hadi gel. Hadi hadi hadi.
Evle barkla uğraşmayacaklarına göre hemen nikah için müracaat ederler. Zaten şimdi eskisi gibi değil. Şimdi bilgisayarlar var. İşlemler çabucak oluyor. Hemen gün alırlar. Asıl mesele düğün.
Düğün mü?
Salona gerek yok. Kocaman bahçemiz var.
Sen beni delirtmek mi istiyorsun Hayriye? Ne düğünü? Ha? Ne düğünü? Bir de düğün mü yapacağız?
Ay.
Bir de davul zurna çaldıracağız ha?
Ay bağırma, gözünü seveyim.
Bırak Allah aşkına. Bu övünülecek bir şey değildir. Bu evlilik bir hatanın, büyük bir ayıbın telafisidir. Düğün yaparak cümle aleme ayıbımızı duyurmaya gerek yok.
Ay, Şevket. Şevket. Ben onu razı ederim oğlum. Sen üzülme oğlum. Ne olur üzülme. Hadi geç oldu. Herkes yatağa. Hiç konuşturmuyorsun insanı. Hemen bağırıp çağırıyorsun.
Daha ne konuşacaksın ya? Daha ne konuşacaksın? Hem senin bu söylediğinin akla mantığa uygun bir yanı var mı?
Kız düğün istemiş. Ne yani, mahcup mu olsun çocuk?
Hayriye. Sonra da bağırıyor diyorsun ya. Tövbe tövbe.
Biricik oğlumuzun mürvetini göreceğiz.
Ama ne mürüvvet.
Ben ana değil miyim ha? Oğlumun yanında telli duvaklı gelin görmek istemez miyim? Bunu bana çok mu göreceksin?
Bunları bana değil oğluna söyleyecektin hanım. Ona göre hareket edecekti. Yüzümüzü yere eğmeyecekti bizim.
Ne yapalım? Kader. Kısmeti böyleymiş. Hem onun ilk evliliği. Karısına gelinlik giydirmek ister. Damatlığın keyfini çıkarmak ister. İçinde ukde kalır çocuğun. İleride de bizi suçlar. Ana baba olup da bana bir düğün mü yaptınız der. El kızı da günün birinde kafasına kakarsa üzülür yavrum. Olan oldu, yaptı bir hata. Bu çocuk ömür boyu cezalı mı olacak yani?
Peki Hayriye. Buna da peki.
Peki mi?
Anlaşılan o ki ben pes etmeden siz rahat etmeyeceksiniz. Ne istiyorsanız yapın ya. Madem dinlemeyeceksiniz sormayın bana bir şey.
Senin rızan olmadan olur mu canım?
Tamam. Razıyız dedik, uzatma.
Teşekkür ederim Ali Rıza Bey, çok teşekkür ederim. Şevket'e söyleyeyim de sevinsin, rahat uyusun çocuk. Ha?